Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi beş. Kış hazırlıkları. Gördüğünüz gibi meşe odunu Hacı Dursun abi kesiyor. Hızar makinesiyle, odun kesme makinesiyle. Evet sevgili izleyiciler, burası Yukarı Karahacılı Köyü. Kolay, kolay gelsin Dursun abi.
Sağ ol İdris Hoca.
Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, meşe odunları kısaltılıyor. Sobalık hale getiriliyor. Meşe közü çok iyi olur. Bunun üzerine çay, sonra etli gelek. Şöyle kalınlıklarına bakalım. Sonbahar geldi. on sekiz Ekim. Yine ağaçların yeşilliği muhteşemliğiyle devam ediyor sevgili izleyiciler. Ee, bir cumartesi sabahından hepinize selamlar, sevgiler yolluyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.